Van'da yapılan yerel seçim sonuçlarına göre %55.48 oy alan DEM Parti'nin adayı Abdullah Zeydan'ın belediye başkanı olamayacağı kararı çıktı. Birinci çıkan adaya bu yetki verilmedi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada nasıl bir tavır almalı? Şimdi Abdullah Zeydan çeşitli tweetleri, açıklamaları gündem yapılıyor. Ve bunlar Cumhuriyet Halk Partisi değerlerine uygun açıklamalar değil. Dolayısıyla her zaman, her durumda yapması gerektiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi ismi savunmamalı. Partiyi de savunmamalı. Yani DEM Parti. Peki ne yapmalı? Olayı halka anlatmalı. Olayı halka anlatırsa halk anlar. Yani niye, nasıl bir tavır aldığını halka anlatırsanız kazanırsınız. Şimdi tabii ki iktidar bir karşıtlık oluşturmaya çalışacak ki bugüne kadar hep böyle kazandı. Gerçi toplumsal yapı değişti artık, karşıtlıktan, düşmanlıktan, kavgadan, ayrışmadan bıkan bir toplum var. Toplum huzur istiyor artık. Refah seviyesinin artmasını istiyor, hizmet istiyor. Yani kavga aslında siyasi partilere pek bir şey getirecek gibi değil ama iktidarın genel davranış biçimi ve bugüne kadar hep kazanması hep bu karşıtlık üzerinden oldu. Dolayısıyla basında, sosyal medyada gördüğümüz kadarıyla da şunu düşünecek iktidar, yani şunu yapmaya çalışacak. Kendisinin milliyetçi cephe olduğunu, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin de işte karşıt cephede yer aldığını halka tekrardan kanıtlamaya çalışacak. CHP'nin bu oyuna düşmemesi gerekiyor. Anlatması gerekiyor. Yani siz bir belediye başkan adayından temiz kağıdı istiyorsunuz ki bu aday 2016-2022 yılları arasında milletvekili olarak gözaltına alınıp tutuklanmış ve geçen sene serbest bırakılmış bir insan ve siz bu insana senin seçilme yeterliliğin var, belediye başkan adayı olabilirsin diyorsunuz. Ondan sonra aday seçime giriyor, propaganda yapıyor, seçime giriyor, kazanıyor. Sonra diyorsunuz ki senden olmaz çünkü sen şunu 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 demiştin. Senin belediye başkanı olma yeterliliğine sahip değilsin. Sicilin belediye başkanı olmaya uygun değil. Ama propaganda yaparken demediniz, seçime girerken demediniz. Seçim sonuçlanınca mı bu ortaya çıktı? Yani bunu niye daha önce demediniz? Veya da hani mesela tersinden yani AK Parti'nin adayı birinci çıksaydı ne olurdu? O kişiyle ilgili bir soruşturma tekrar açılır mıydı? Yok, açılmazdı herhalde.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi burada tuzağa düşmemeli. Sonuç itibariyle bu kadar kısmını anlatıp yani neden böyle bir şey yaptınız? Yani neden bu ülkeyi sürekli bir kavganın, karşıtlığın içinde tutuyorsunuz? Yani bıraksanız, hani eğer siz DEM Parti'nin yok olmasını istiyorsanız DEM Parti zaten eriyecek gidecek. Yani onun da artık tabanı bu karşıtlıktan sıkıldı. Aslında DEM Parti de gidecek. Ama siz aslında bu tavırlarla, bu noktalara çekilerek, çekerek, çekilerek orada bir seçmeninin konsolide olmasını sağlıyorsunuz. Birlikte olmasını sağlıyorsunuz. Tekrar bir heyecan yaratıyorsunuz orada. Var ediyorsunuz. Yani yok <laughs> olacak olan bir yapıyı siz canlandırıyorsunuz. Demek ki bu sizin de işinize geliyor. Siz yani böyle bir siyaset anlayışınız var. İşte hazır fırsatını bulmuşken seçim sonuçlarından da belli olduğu üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu karşıtlıktan sıyrılması, kendisini geri çekmesi gerekiyor. Tavrı bu yönde olursa bundan sonra hizmet anlamında bu ülkede refahın, huzurun, ekonomik anlamdaki her türlü kara paranın, yolsuzluğun, rüşvetin önlendiğine dair, önlenebileceğine dair bir umut olursa o zaman kazanır. Ama tekrar eski sistem, işte bir isimlerin peşinde sırf AKP ona karşı diye savunma noktasına gider de cepheleşmenin bir tarafı olursa CHP yine aynı noktaya bir anda geri düşer.